Buyurun.
Yeminimi bozdum. Bunları çok fena yapacağım.
Dişini sık. Dişini sıkarak söyle.
Yeminimi bozdum.
<laughs> Üst dişlerini alt dişlerine bastırarak konuş.
He? Yeminimi bozdum.
Ağzını ayır.
Yeminimi bozdum.
Evet.
Neyse mesaj atarım ben sana. Anlamadı ki. WhatsApp'tan yazarım WhatsApp'tan.
Sinirlenince ne oluyor sana?
K- çişim geliyor böyle.
<laughs> Hayır. Ben ne anlattım az önce?
Mesane. Ha evet tamam. Gözlerim şey oluyor. Değil mi? Gözler şey oluyor.
Evet, kaldır ayağı.
Yanaklarda titreme. Yani bu yanakta.
Kaldır ayağı. Kaldır ayağını. Hayır, yavaşça dizinden yukarıya doğru kal. Evet. Bize doğru dön. Seyirciye doğru yap hareketi. Evet, gözler geriye.
Galiba pantolon yırtıldı mı?
Devam et, çok iyisin. Ne oldu?
Mikrofon kaydı da.
O yerini bulur, sen devam et. Devam et. Gözler içeri. Bize doğru yap. Göz, gözler içeri.
Lan! İçeri işte al.
Yılan dili. Saldır. Saldır.
Ne?
Saldır.
Saldır. Hayır.
Kim? Ne? Sana mı saldırıyor?
Bana mı?
Arkadaşım dur.
Anlamıyorum şu an.
Müzisyenler bir durun ya. Sabahtan beri çalmıyoruz. Şimdi çalacağınız tuttu. Ne oldu sana?
Receiver'ı ayarlıyorum. Ses daha iyi gelsin diye.
Müzisyen şunun sesini arkadan al.
Yok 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 yok. Öyle büyük bir ustalığa gerek yok.
Arkadaşım bir şey olmaz. Al şunun arkasından. Hazır mısın?
Ha evet.
Tamam, evet. Tekrar baştan yapıyorsun. Dişleri sıkarak yeminini bozdum, dövüşüyorum. Gözler geri.
Yeminimi bozdum. Aa!
Ne oldu? Birisi çabuk gelsin müdahale etsin şu salağa.
Yok yok dur bak şimdi. Ara şu Konfüçyüs'ü. Bununla ilgili bir şey biliyordur o.
Evet arkadaşım. Şey, gözler geriye, yılan dilini çıkarıyorsun. Saldırıyorum diyorsun. Sen de kocanla ilgili acayip şeyler söyle onlara. Evet, üç, iki, bir, başla.
Saldırıyorum.
Hepinizi.
Yılan dili. Yılan dili. Yılan dili ulan.
Ya kepaze olduk bütün Orta Asya'ya. Böyle, böyle, böyle gezen bir adam. Ben de artık niye korksunlar ki? Ben anlamıyorum ki olayı.
Dur. Öne gel. Bir adım öne gel. Yılan dili burada senin en önemli silahın. Duyuyor musun sesi?
Receiver değil mi o?
<laughs> Hayır.
He.
Yılan sesi bu.
Tamam.
Yılan dili yapacaksın. Gözleri geriye alacaksın. Önce senden tipinden korkacaklar.
Evet.
Garip garip hareketler yapacaksın. Şaşırtıcı.
Tamam. Evet işte.
Sen ne yapacaksın Sarp? Bağır...
Dans edeceğim ya.
Hayır. Bağırarak kocanı anlatacaksın onlara.
Tamam.
Evet. Üç, iki, bir. Ver müziği.
Ay işte biz de geçen bir yere gittik kocamla beraber. Nasıl gül.
Bu da gergedan osuruyor. Şu an kaç düşmanla oo, kaç düşmanla savaşıyorum ben?
Saldıracaksın. Yap hareketini, saldır. Her birine değişik bir hareketle vur, tamam mı? Hepsinin ama gözlerine parmak sokuyorsun.
O zaman aynı hareket oluyor.
Tamam, parmakla öldürüyorsun yani. Evet. Üç, iki, bir. Saldır.
Aferin. Aferin vur. Onu da vur.
Evet, sahnedekiler alkışlarla yerine gitsin.
Bu muydu?
Evet.
Yorduk sizi abi, çok şey. Evet.
Çok yorulmuşsunuz. Sarp git. Kocanın yanına.
Ay abicim.
Konfüçyüs sen nereye gidiyorsun?
Birine devrediyor herhalde.
Sen otur, sana geliyor onlar.
Şunları birine devret de git.
Onlar sana geliyorlar, otur sen.
Adam gitmek istiyor belki.
Yok yok, gitmez o.
Yok yok mu?
Dur. Evet arkadaşım, şimdi çok yorulmuşsun sen. Eşin sana, eşin sana şükranlarını sunuyor.
Yok canım.
Seni çok seviyorum. İlk gençliğimizi hatırlıyor musun?
Ha, kapat ışıkları.
Evlendiğimiz gün falan. Evet.
Ha.
Serkan gel aşağıya. Gel aşağıya. Sen de şey ol.
Yine mi bu Serkan ya?
Dolmuşçu ol. Tibet'e, Tibet'e, Tibet'e diye gel aşağı. Evet.
Aa, demek ki Perşembe günü.
Niye?
T B T.
Ne diyorsun sen? Ben hiçbir şey anlamıyorum ya.
T B T değil miydi o?
Serkan şu küveti getir. Küvet şey olsun sizin e, arabanız olsun.
Ulan her şeyi bulduk oğlum. Sosyal medyayı da bulduk. Ne biçim karı kocayız ya?
Evet. E, Sarp söyle kocana. Eşine söyle.
Ne yapıyorsun?
Sana tahammül ediyorum. Ne yapacağım?
Arkadaşım ben çok yoruldum. Adım atacak halim kalmadı.
Ben yok, çok yoruldum. Adım atacak halim kalmadı. O yüzden e, dolmuş.
Tam o sırada, tam o sırada bir de ne görürler? Serkan bağır.
Tibet'e. Hocam bunun için kırılmış da onu şey yapıyorum.
E
Sen onun içine niye girdin ki hemen?
Dolmuştu bu.
Dolmuşun içinden bağırılır mı? Önce kapıda bağırıp yolcular alacaksın, sonra bineceksiniz.
Abi elini yorma sen ya. Rahat ol. Sana gelene kadar daha dur. Küveti keşfedeceğiz.
Evet, bağırıyorsun orada. Tibet'e, Tibet'e, Tibet'e.
Tibet'e, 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 Tibet'e.
Benim için de bir fotoğraf atar mısınız? <laughs>
Arkadaşım, sen onu duyunca çok sevinirsin. Duy Tibet sesi, çok sevin, git dolmuşçuyla konuş.
İnanır mısın Tibet sesini duyduğum zaman bütün içimdeki hüzün akıp gidiyor. Ta bizim güzel memleketimizin bozkırlarında dinlediğimiz o geyik derisinden yapılmış enstrümanlarla çalışan inanılmaz nameleri duyuyorum sanki. Ben yine de taksi tutacağım.
Arkadaşım!
Ha?
Serkan bağır şunlara. Gelin lan de, müşteriyi al zorla.
Gelin lan buraya.
Çok zarif ama. Sen öyle deme, ona uyuma sen ya.
<sighs>
Sarp zıplayarak geliyorsun, Çinli gibi konuşuyorsun.
Gelin Gidiyoruz.
Evet.
Tibet'e mi?
Tibet'e gidiyoruz.
Dön karına söyle. Dön karına, çok mutlu olun, mutluluk dansı yapın. Dolmuş buldunuz.
Hadi hadi atla. Ben mi atlayayım, o mu atlasın? Atla. Ben atladım.
Şimdi onu kucağına al, koy arabanın içine.
Dur, kucağıma alacağım, dur. Kıllı bebek, dur. Öyle dönme ki. Bir de yirmi kilo ver. Yavaş yavaş. Otur, hemen otur, otur. Otur. O, o kadar süratli olunca kanal anlamaz.
Sen niye dışarıdasın?
Ben yolcu ediyorum artık.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Açıldı, gemi açıldı.
Arkadaşım bin şuraya. Gemi değil o. Çin, Çin arabası.
Ne bu? Çin arabası.
Evet, bin sen de. Bin sen de.
Oo.
Ne oldu?
Bilmiyorum olacak ama bir tam ne oldu?
Bin, evet. Ver şimdi arkadan iki tane e, Tibet ver. Hayır.
Şunlar kurumadan... <laughs>
Karına de ki iki tane Tibet uzatır mısın?
İki tane Tibet uzatır mısın? Böyle uzun uzun. T, en sondaki T'ye basarak.
Tibet.
Öyle değil ya.
Bir tane daha.
Tibet.
Parasını veriyorsun uzatıyor.
Ne?
İki tane Tibet. Para lan para.
Al iki Tibet.
Bu azap ne kadar devam edecek?
Kestik. Ben de şimdi ona bakıyorum ya. Arkadaşım bitirdim ve içimi tükettin ya.
Ben de aynı hissiyattayım.
Gel, gelmişsiniz Konfüçyüs'e gel.
Hala ya illa geleceğiz.
Gel. Şey dağa tırmanmışsınız, çok yorulmuşsunuz, sürünerek Konfüçyüs'ün önüne gelin. Gel sürünerek Konfüçyüs'ün önüne.
Bu araba Çin arabası.
Araba dursun Serkan, sen dur arabanın içinde. Sen arkadaşım sürünerek geliyorsunuz, merdivenlerden sürünerek çıkmışsınız.
Ya.
En tepede oturuyor. Evet sürünün. Haydi çabuk.
Receiver'ı görebiliyor musun? Burada bir şey yok. Bunu görelim diye çıktık. Tekrar inebiliriz.
Arkadaşım hadi sürünerek adamın yanına gidin.
Dön dön geri. Tek yön burası. Dolu, kapalı.
Dur orada, dur orada karına bir şey söyle.
Böyle bir lokma bir şey var mı ya?
Hayır arkadaşım çok güzel bir şey söyle ve hayatımızın amacına ulaştık. Konfüçyüs'ün önüne geldik. Çok önemli bir şey söyleyecek bize. Evet.
Şu an öyle duygusalım ki. Çok zorlu ve uzun bir yolculuk oldu biliyorum. Yorulduğunu, bitik...
Oğlum şu...
Konuş karınla çabuk.
Seni bunca yolculuk boyunca yorduğum için çok üzgünüm. Ama şahane bir amaç için geldik.
Hı hı.
Eşim olarak beni gururlandırdın.
Hayatın sırrını öğreneceğiz.
Şimdi bu gideceğimiz insan çok önemli biri. Bir estetik cerrah. Bu suratı falan komple değiştireceğiz.
Arkadaşım yapma lütfen yapma.
Taşla vura vura bunu.
Konfüçyüs'e gidiyoruz şimdi de.
Şimdi Konfüçyüs'e gidiyoruz. İkimizin de bir daha ömür boyu göremeyeceği çok önemli, kıymetli bir insan. Onun yanında çok sessiz olmalıyız. Bilgeliği için avuçlarımızı açmalıyız. Ters bir şey yaparsa götün götün kaçmalıyız.
Gelirsiniz.
Haftaya şiir kitabım çıkıyor.
Gelirsiniz sürünerek. Ve Konfüçyüs'ü görünce çok duygulanırsınız ikiniz. Birbirinize parmak dansı yaparsınız kalkmadan.
Allah kahretsin bu dansı çıkaran. İnşallah sürülmüştür Japonya'ya.
Parmaklar. Söyle şimdi. Confucius. Confucius. Bağır.
Konfüçyüs.
İki gündür neredesiniz siz?
Hayır Confucius. Sen diyorsun ki kapattık saat beş diyorsun, kapatıyorsun.
Saygıdeğer Konfüçyüs.
Kapattık saat beş.
Alkışlarla Confucius'u gönder.
Bunun için mi adam oturdu? Gel abi, gel kardeşim. Yok ben kalkmıyorum. Sen teşekkür ederim. Ayağa sağ.
Kalk kalk sen de kalk. Sen de kalk. Kalk sen de ayağa.
Bu kadar mıydı bu?
Yapamadın zaten ya. Ben kendi kendimi bitirdim. Kalk ayağa.
Bizi de bitirdin canım. Sen takıl orada, yorma kendini ya.
Serkan geç yerine.
Ya ne oldu? Ha, seyir, seyirciyi öldür, seyirciyi.
Bırak şimdi şunları. Bırak. Arkadaşım sen insanlara sahne üzerinden bir şey vermen lazım.
Ben
Mesela hayatın sırrını öğretecektin Confucius'a gidip. Senin işin, evet, senin işin gücün böyle şey artist...
ben öğretecektim. Ben, ne oldu sesin ki? Mesaj mı geldi manitadan?
Ha bir şey söyleyecektim son anda sustum.
Ha. Ya adam orada oturuyor. Adam ters bakıyor bana.
Kim?
Konfüçyüs.
Arkadaşım yapma ne olur böyle şeyler ya.
Ben ne yaptım ya?
Yapma. Confucius'a gidip hayatın sırrını öğrenip gelecektin. Ne oldu lan sana?
O yattım ya orada araya kaçtı.
Ha. İşte uzun çorap giy. Ayak yel yedi mi hemen başlar. Türk kahvesi üstüne iki damla limon. Ya da kola açacaksın, gazını alıp öyle içeceksin. Ya da gidip sıçacaksın artık yani.
Sarp'ı seyirciye göster.
Efendim? Sar.
Sarp'ı göster seyirciye.